Bugün Venezuela'da e, Maduro'nun yanlış yönetimi, diktatör anlayışı, bunların hepsi bir tarafa e, hoş olmayan bir şey yaşanmıştı. Şimdi bu e, durumu askeri açıdan e, biraz inceleyelim. Bu e, harekat, başarılı olarak görülen bu operasyon tabii ki sadece o Delta Force'ların gelip oraya e, Maduro'yu alması değil, aynı zamanda çok ciddi bir güç kullanılmış. Yaklaşık yüz elliye yakın hava aracı ki bunların büyük bir çoğunluğu F otuz beşlerden oluşmakta. E, siber saldırılar yaşanıyor. Elektronik harp uygulanarak e, ordunun komuta kademesinin iletişimi kesiliyor. Böylece hani diyor ya Venezuela ordusu nerede? E, eğer siz emir verecek e, bir vasıtayı bulamazsanız, birliklerinize emir ver, emirlerinizi iletemiyorsanız, birlikleriniz ne yapacağınızı bilmezse işte böyle seyreder, e, seyretme durumunda kalırsınız. İşte Amerika'da işte bu elektronik harple, siber saldırılarla radarları körleterek bu ilişkiyi, bu ilişkiyi kesmiş ve birliklerin emir komuta bağını koparıyor. Mütakiben sekiz tane kritik e, stratejik hedefi vuruyor. Ve bu stratejik hedeflerin vurulmasıyla beraber işte operasyon gerçekleşiyor. E, Delta Force dedikleri Amerikalıların özel birimleri e, bir helikopterle fast drop dedikleri gördüğümüz hızlı iniş te- e, tekniğiyle halatlardan inerek hedefe giriyorlar. Hedefte e, etkisiz hale getiriyorlar. Tabii burada bir çatışma çıkıyor. E, benim öğrendiğim kadarıyla bir Amerikan askeri sadece yaralanıyor. Geri kalanlarında herhangi bir zayiat durumu yok ve e, Maduro'yu alarak hızla e, olay bölgesinden e, uzaklaşıyorlar. Bir gemiye e, Maduro'yu e, bindiriyorlar ve şey operasyon sonuçlanmış oluyor. Şimdi burada evet, baktığınız zaman çok muhteşem, e, başarılı bir operasyon gibi gözükse de ben e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin daha önce e, bu tarz bir operasyonu var mı onu anlatayım size. Evet, var dedik. E, buradan e, öncelikle e, Sakıklara, yani Sırrı Sakık e, beyefendinin e, seslenelim. Devletin ne olduğunu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ne olduğunu e, çok iyi e, bu operasyonda görmüşlerdir. Çünkü, çünkü Parmaksız Zeki Kod adlı Şemdin Sakık bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Yarasa Kod adlı operasyonla Irak kuzeyinde Duhok'un çıkışında Bir operasyonla alınmıştır. Nasıl oldu bu? Ee, bizler o zaman İran kuzeyinde e, görev yapıyorduk. Unsurlarımız, yine özel kuvvet unsurları e, Türkiye'de koordine olarak hareket ediyoruz. Almış olduğumuz istihbarat bilgileri değerlendiriliyor, analizler yapılıyor ve daha bakın yıl doksan sekiz, yani daha Abdullah Öcalan ülkeye getirilmemiş. P K K terör örgütü e, eylemlerine devam ediyor. Bir, aynı zamanda bizler İran kuzeyinde büyük operasyonlar icra ediyoruz, küçük operasyonlar icra ediyoruz. Yani o Barzani'nin, Mesut Barzani'nin bölgesinde özellikle e, çok ciddi bir şekilde hakimiyet sağlamış vaziyetteyiz. Bu şartlarda Parmaksız Zeki'nin, yani e, Şemdin Sakık'ın Duhok'tan e, o gün o saatte çıkacağına dair bilgi alınıyor. Bunu Mesut Barzani'nin tabii ki peşmerge unsurlarını e, müdahale etmesi, engellemesi, onu koruması söz konusu olabilir. Ona yönelik de Türkiye Cumhuriyeti Devleti devletliğini gösteriyor. Eğer diyor benim operasyonumu aksatacak bir hamle yapacak olursan kafanı kırarım diyor. Yani devletin vermiş olduğu e, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aslında oradaki duruşu bile e, nasıl bir korku verdiğini gösteriyor. Ve Barzani'nin unsurları, peşmergeler bu bizim operasyonumuza bırakın karşı gelmeyi, tam tersine destek de veriyor. Yani e, Sakık'ın e, bizim özel birim unsurlarıyla ele geçirilmesine hem göz yumuyor hem sessiz kalıyor. Operasyon o ilk e, G günü e, T saatinde başlıyor. Çıkış takip ediliyor. Araçlarla önü kesiliyor. Bizim hemen e, özel birliklerimiz müdahale ediyor. Arabasından indiriliyor. Paketleniyor. Bölgeye eş zamanlı gelen helikopterlerimize e, bölgede hemen kabul ediliyor ve helikopterle süratli bir şekilde e, Şemdin Sakık e, ait olacağı yere, hapishaneye götürülmek üzere Türkiye'ye yola çıkartılıyor. Yani dakikalarla icra edilen böylesine e, bir başarılı operasyonu Türkiye Cumhuriyeti Devleti, ki o zaman İHA'larımız, SİHA'larımız bu kadar üstün e, savunma sanayimizde olmamasına rağmen ama devletimizin ne kadar e, güçlü olduğunu gösteren, gerek silahlı kuvvetler unsurlarıyla gerek devlet duruşuyla gösteren örnek bir olay. Ve acı olan da, buna acı olan da o paketlenerek getirilen Parmaksız Zeki denilen Şemdin Sakık gizli tanık yapılarak, yıllar sonra gizli tanık yapılarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kıymetli komutanlarının yıllarının, ömürlerinin cezaevlerinde parmaklar arasında geçmesine sebebiyet vermiştir. Bunu da özellikle nereden nereye gel, gelindi sorusunu cevabı olarak dinleyicilerimiz kendileri cevaplasınlar.